Kızlar nereye gidiyorsunuz?
Park oyunu.
Parka mı gidiyorsunuz? Neresi burası? Ne anlamadım. Ha, yemek mekanları aynı zamanda oyun parkı mı? Ha, hadi gidelim bakalım oraya. Neler varmış? Kayra gitti bile. Ne varmış burada? Ha, boks yapılıyormuş burada Melinay.
Anne ben yapacağım.
Ama siz yapamazsınız ki anneciğim, bu büyükler için.
Hayır şuraya. Buraya gelip sonra
Evet, top oluyor, yumruk atıyorsunuz değil mi?
Ben yaparım.
Ama yapamayız anneciğim biz bunu.
Para yok.
Hadi gelin parka gidelim, başka oyuncaklar varmış.
Hayır.
Gel gel. Gel Meyra gitti, hadi gidelim. Tamam mı?
Anne
Meyra'nın yanına gidiyoruz.
ya.
Meyra nerede? Meyra görüyor musun?
Orada bir park vardır orada.
Nerede? Hadi gidelim bakalım neredeymiş. Aa, şurada park görünüyor.
Aa burada.
Evet, hadi gidelim oraya. Ay ne kadar güzelmiş bu park.
Evet çok güzel.
Hadi binin bakalım. Bak şu mesela çok güzelmiş. Şuna binmek ister misiniz?
Hayır.
Kayra gel sen de.
Ben bir tırmanabilirim.
Çık sen de. Bak Melinay çıktı.
Anne ben burada çıkacağım.
Tamam çık. Hadi bakalım çıkabilecek misin? En yukarıya çık ama, tamam mı? Bravo sana. Meyra sen ne yapıyorsun? Kaydıraktan mı kayıyorsun? Hadi kay bakalım. Kayra ne oldu? İn. Çık anneciğim oradan hadi. Sen oradan çıkabilirsin. Çıkamayacak mı? Tamam gel merdivenden çıkalım hadi. Gel Melinay'ların yanına gidelim. Meyra, Melinay sen ne yapıyorsun?
Şey vardı. Sancaktan kaydı.
Melinay. Hadi gel. Hadi sırayla kayın. Orası ıslatmış ama gelin hadi. Kaydırak ıslakmış. Başka oyuncağa binin hadi kızlar. Tamam mı? Yavaş. Nereye gidiyorsunuz?
Ben de geldim, bekleyin. Ben küçük sayıncağa bineceğim.
Tamam bin. Aa bak burada değişik varmış bir tane. Kayra. Bin sen de Meyra, hadi döndüreyim sizi. Hadi buna bin döndüreyim sizi. Olur mu? Kayra gel. Kardeşin de binsin bekle. Kayra da binsin. Kayra çık sen de. Hadi döndüreceğim sizi. Hazır mısınız dönmeye? 1, 2, 3. <laughs> Güzel mi? Bir daha döndürüyorum. Sevdiniz mi? Meyla indirme ayaklarını. Duruyor ama. Hadi bir daha döndüreceğim.
Ben ineceğim.
İnecek misin? Tam kardeşlerini döndürsen. Hızlı döndür ama. Çok hızlı. Kızlar salıncağa mı bindiniz?
Evet.
Ha. Kayra sen ne yapıyorsun? Sallanıyor musun? Güzel mi?